Merhaba arkadaşlar. Bugün çilek pasta yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hira ile beraber biz kedi dilli çilekli pasta yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi anneciğim ilk baştan 1 litre sütümüzden başlıyoruz.
Ben size bir yemek yapacağım.
Tamam, beraber dökelim.
Çok acı.
1, 2, 3.
Gidiyor. Ne yapıyor?
Sütümüzü döküyoruz.
Açtı.
Evet, sütümüzü döktük değil mi Hiracığım?
Açıyorum. Ama çok çok anne. Açtım çok çok.
Biz ne döktük arkadaşlarına söyleyebilirsin.
Çok.
Evet, 1 litre sütümüzü döktük. Şimdi ne yapıyoruz Hiracığım?
Çok şeker.
Bir bardak şekerimizi döküyoruz. Evet.
Evet.
Şimdi çırpıcımızda çırpıyoruz.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Hadi bak, yap bakalım. Karıştır.
Şaşırdım.
Güzel karıştır.
İlk. Ay, güzel olacak bu.
Beraber karıştıralım mı hızlı hızlı? Evet. <laughs> Bir bırakır mısın bana? Evet.
Ay, kokmuyor bu. Bu şey kokuyor. Nerede bu anne? Şeker nerede şeker?
Evet. Şimdi 3 yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz depelemesine.
Anne yapacağım bunu.
Bir karıştır şimdi anneciğim. Bir saniye ben bir karıştırayım hızlı hızlı.
Anne yapacağım.
Un ya şimdi bu. Topaklanmasın anneciğim, bir dakika.
Anne ben koyu yapacağım ya.
Tamam, sana vereceğim şimdi ben. Bekle.
Ben bu yapacağım. Sen yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Tamam, sen yapacaksın zaten.
Ben bu yapacağım. Ben bunu yapacağım, tamam. Sen yapma.
Tamam.
Sen bunu yapma. Ben bu yapacağım.
Al bakayım, karıştır.
Bir yemek.
3 yemek kaşığı nişastamızı katıyoruz.
Evet.
1,
Bir,
2,
iki, ben tuttum.
3. Karıştır şimdi. Hızlı hızlı. Ben karıştırayım mı anneciğim?
Açma. Ay, kokuyor.
<laughs> Dur, o daha sonra.
Ben bu yapayım.
Şimdi değil.
Ben bu yapacağım. Az.
Evet. Şimdi bir tane yumurta sarısını döküyoruz.
Nerede bu? Ama yapacağım bunu.
Tamam, dökelim. Dur.
Ama yapacağım.
Karıştır.
Ama yapacağım.
Karıştır İracığım. Al, karıştır. Karıştır anneciğim.
Ama neden kokuyor anne?
Hı hı.
Ya ben yapmadım yok.
Bir tane vanilya döküyoruz.
Gel bakalım.
Dur anneciğim.
Evet. Karıştır şimdi anneciğim. Karıştır. Güzel karıştır. Bir dakika, hızlı hızlı karıştıralım.
Ben azıcık ben yapacağım anne ya.
Tamam, daha sonra sen yapacaksın.
Tamam. Sen yaptım ya. Ben yaptım ya.
Evet.
Tamam.
Karıştır.
Ben yapacağım ne?
Bu daha sonra. Dur anneciğim. Şimdi bunu arkadaşlar ocağımıza alıp kaynatacağız. <laughs> Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz Hira?
Bak ne yapıyor burada?
Ocakta karıştırıyoruz. Kaynayana kadar.
Evet.
Ve muhallebi hazır olur birazdan zaten.
Evet.
<laughs> Sen o sırada bir şeyler söylemek ister misin arkadaşlarına?
Anneye bak anne. Sakın. Siyahı babayı aşağı şap şap. Anne siyahı aşağı şap şap.
<laughs>
Uzun atı şap şap şap. Budum uzun mü mü mü. Karım uzun mü mü. Kabus adam şap şap şap. Budum uzun mü mü mü. Karım uzun çocuğum.
Bize güler. Ha ha ha.
Ne?
Ay babası gelmiş. Hoş geldin.
Abişim nerede? Abişim nerede?
Kim?
Abi.
Araba kapıda. Pasta mı yapıyorsunuz?
Evet. Sen beni tutacak mı ya?
Evet, getireceğim.
<laughs>
Canım kızım.
Bak ne var burada? Bak ne var burada?
Heh.
Bak. Al.
Ay, video mu çekiyorsunuz?
Al Mimi.
Aman tanrım.
Ama baba.
Hı.
Ben ne tutacağım?
Ama pasta yapıyorduk Hira.
Sen yap.
Pasta yapmayı öğren.
Evet arkadaşlar, biz muhallebimizi yaptık ve soğumaya bıraktık.
Ben.
Üstünü jelatinleyip. Şimdi çikolata sosumuzu 2,5 bardak sütümüzü tenceremize döküyoruz.
Tutayım. Anne bak, ondan bunu tutayım ve sen. Ay, ben bunu tutacağım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Anne çok büyük hanım. Ay bu çok, ay çok büyük hanım.
Evet. 2 2,5 bardak sütümüzü döküyoruz.
Ay ben bunu yapacağım, tamam mı? Aşı aşı aşı.
Açabilirsin anneciğim.
Dökmüyorum anne. Yavaş dökeceğim bunu.
Dur ben açayım, sen dök.
Dur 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 dur. Ne yapacağız?
Evet, dökebilirsin şimdi.
Uçut.
Evet.
Bu ne ya?
Dur anneciğim, elleme.
Ay bu ne? Bu ne ya?
Çikolata sosu. Şimdi çırpıcımızı alalım.
Nasıl? Ne yapacağım anne?
Karıştır.
Öyle kokuyor. Sen de kokla.
Evet, çikolata kokuyor değil mi anneciğim?
Sen de kok.
Çok güzel kokuyor.
Evet, ben yiyecek miyim?
Evet. Bu Hira'nın pastası arkadaşlar.
Hadi.
Birazdan çileklerimizi de doğrayacağız.
Evet.
Ama bunu birazcık hızlı karıştırmam gerekiyor.
Aa, oldum ya. Ben yapacağım. Hemen mi yapıyorum anne?
Tamam, az bir saniye.
Hemen mi yapıyorum? Hadi çok ya. Ben yapamam. Aç, ben yapıyorum anne ya.
Bir saniye yapacaksın anneciğim, bir saniye.
Aç, ben yapıyorum anne.
Al bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosumuzu ocağa alacağız ve kaynatacağız.
Annem çilek getiriyor.
Evet arkadaşlar, şimdi çileklerimizi küp küp doğrayacağız. Muhallebimizin içine atacağız. Ben birazcık fazla çilek kullandım. Çilekler küçük olduğu için. Değil mi Hiracığım?
Evet.
Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Ben de bunu ilk defa yapıyorum. Normalde hep sade yapıyordum.
Evet. Ben ayırmıyorum.
Evet, alabilirsin.
Ben koyacağım, bir yere yapacağız.
Tamam, bekle. Evet, koy bakalım. Hı.
Evet. Bir daha yiyeyim.
Bir saniye.
Ne? Ben ne?
<laughs> Yiyecek misin?
Ne zaman? Yiyeceğim.
Güzel mi?
Siz yaşın. Ben mi yapayım?
Güzelmiş değil mi? Tatlıymış. Ama bunu sen ye. Şimdi bunu katmayalım ona.
Ne yapayım ya? Bunu koyayım mı abi?
Dur anneciğim, bir saniye.
Ben hemen koyamıyorum.
Hı, koy bakalım.
Kıskanı. Bir daha yemem.
Evet arkadaşlar, çileklerimizin sonuna geldik. Değil mi Hiracığım?
Evet.
Evet, şimdi göster bakalım onlara. Böyle küp küp doğradık çileklerimizi ve bunu muhallebinin içine karıştıracağız. Muhallebimiz soğuyunca, değil mi anneciğim? Evet.
Evet.
Çok güzel gidiyor. Bunu kenara koyalım.
Evet.
Evet. Çilek yer misin?
Yemem.
Neden? Aa, sen çilek seviyorsun ama.
Şimdi şişe diyorum.
Ya annem, ben de seni çok seviyorum. Oh. Şimdi arkadaşlar biz muhallebimizin içine bir tane de krem şanti dökeceğiz.
Hemen.
Ben açayım, sen dök anneciğim. Krem şantiyi döküyoruz.
Yapın.
Dök anneciğim içine.
Bırak bakayım. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar çırpıcıyla çırpacağız. Değil mi Hiracığım?
Ben açamıyorum.
Tamam, bir saniye. Şöyle ilk başta bir karıştıralım. Güzelce. Evet. Şimdi.
Bu da bu da bu yaptı bu gitti.
Evet anneciğim.
Bakayım.
Hmm.
Evet. Ben mi yapacağım?
Bir saniye. Şimdi çileklerimizi içine döküyoruz. Dök bakalım anneciğim. Wow.
Ben mi yapacağım ben?
Tamam, sen karıştıracaksın şimdi. Karıştır bakalım anneciğim.
Tamam. Açık.
Evet. Karıştır annem. Dur, yardımcı olayım sana biraz.
Açık ayım.
Aa.
Açık açacağım.
Bir saniye ama.
Açık açacağım.
Tamam, al bakalım.
Tamam. Ay,
Evet.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kedi dilimiz var.
Tamam.
Bir bardak süte batırıp borcamımıza dizeceğiz. Değil mi Hiracığım?
Aç. Ben yapacağım.
Bir saniye, yapacaksın zaten.
Evet.
Bekle.
Uy.
Uy. <laughs>
Ben yapacağım bunu ya.
Tamam anneciğim.
Ay ben şu yapacağım.
Şimdi bunu açıyoruz biraz.
Ha.
Bekle biraz. Evet, şimdi al bakalım. Sütümüze batıracağız, tamam mı Hiracığım? Sütü şöyle yanımıza alalım. Öyle değil ama. Öyle değil, böyle batıracaksın. İçine komple sok onu. Bırak süte. Anneciğim şöyle.
Aa, tamam ya.
Anladın mı?
Ayırdım. Ayırdım onu ya.
Hı. Bu şekilde sütümüze batırıp.
Ay ayırdım onu.
Al bunu da yap aynı şekilde, at içine. Bunu da at içine. Bunu da at içine.
Evet.
Şimdi çevir onları anneciğim.
Hadi ben.
Çevir.
Al sen de yap, ben de yapayım o zaman. İkimiz de aynı anda yapalım, tamam mı? Yavaş yapalım.
Tamam.
Evet.
Hemen evet.
Bir dakika Hiracığım.
Tamam. Bir daha.
Evet, bir daha. Şöyle bunu sen batır, bunu ben batırayım. Bırak.
He. Çok acı.
Evet.
Çok acı değil mi? Abi ben
Tamam, sana da vereceğim şimdi bir saniye.
Ay çok yoruldum.
Ters yapmayalım.
Ama çok mutluyum.
Al bakalım.
Ama çok mutluyum.
Çok mu mutlusun? Ay yerim senin mutluluğunu ben annem.
Ne bitiyor? Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar kedi dillerimizi bu şekilde dizdik. Bakın. Şimdi bu yaptığımız çilekli muhallebiyi kedi dilimizin üstüne dökeceğiz.
Evet. Nerede?
Dur anneciğim.
Tamam. Şey değil, yemeği.
Şimdi bunu yayıyoruz. Değil mi Hira?
Ben yapacağım.
Tamam, tut elimden.
Sevmem ya.
Bir saniye ama.
Ben yapacağım ya.
Tamam, yapabilirsin, al yap.
Ben yapayım ya.
Dur anneciğim, hemen yapalım ki şöyle.
Ay ne oluyor?
Yala. Yala parmağını, bir şey değil.
Azıcık da yapayım.
Bir saniye. Tabii ki.
Tamam.
Tamam. Şimdi çikolata sosumuzu dökelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle. Arkadaşlarına gösterelim mi nasıl olduğunu?
Evet.
Peki.
Ne?
Evet, bu şekilde yaptık muhallebimizi. Şimdi çikolata sosumuzu üstüne dökeceğiz. Değil mi Hiracığım? Bir saniye.
Kaşık mı aldın?
Evet. Ben
Dur buna değil. Dağıt.
Ne?
Dağıt sen.
<laughs>
Çok değil. Çok bastırma. Böyle üstten üstten.
Evet tamam. Ne?
Çok güzel pasta olacak değil mi Hira?
Ah çarptık.
Çarpıştık.
<laughs> Ne?
<laughs> Ay. <laughs> Bilmem.
Ne oluyor? Çok kötü olmamıştı.
Evet, çikolata olmuş değil mi anneciğim?
Tam burada. Bak bu da olmuş.
Evet, çok bastırma anneciğim.
Yavaş. Yavaş.
Evet, çok güzel oldu Hira.
Evet.
Dur anneciğim ama.
Çarpışıyoruz.
Tamam, çarpıştık.
Ah çarpıştı.
Evet.
Evet.
Sen hiç arkadaşlarınla konuşmuyorsun Hira. Muhabbet etsene biraz.
Kabus adam.
Şarkı söyle demedim. Muhabbet et dedim. Evet, böyle de çikolata sosumuzu döktük ve şimdi buzdolabına atıyoruz bunu. Değil mi Hiracığım? Evet, biz pastamızı yaptık ve buzdolabına koyduk. Hira da kaşıkla tencerenin dibini sıyırdı. <laughs> Şekil aldı göründüğü gibi. Evet Hiracığım, sen şimdi arkadaşlarına bir şey demek ister misin?
Evet.
Ne demek istersin mesela?
Sen
Pasta güzel oldu mu sence?
orada.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>